Sizler, sizler, kelimelerin yalancısı, sağlam sahteciler, tebessüm cimrisi defolu beyinler. Sizler, gözünü toprak doyurasıcalar, dili dizginsiz, dini şahsına münhasır, kendine tapıcılar. Sizler, kemiksiz dilini eğip bükenler, kaş göz oynatıp istina edenler. Sizler, dört nala kavgacılar, burnundan kıl aldırmayanlar, küçük kahramanlar. Sizler, kimlik mağduru mülteciler, gördüğüne kör, duyduğuna iman edenler, çok biliciler, beğenmezciler, kahkaha makineleri, bıyık kıvırıp göbek kaşıyıcılar. Sizler, tombaladan adamlar, amorticiler, usta bukalemunlar, beceriksiz rolcüler. Sizler, Kafdağını burnunda taşıyan zavallı ahmaklar, pireciler, deveciler, sanal devler, gerçek cüceler, şamaroğlanları, bananeciler, bahaneciler. Sizler, dön, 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 dönekler. Şeytanın avukatları, kıyamet habercileri, zehir tacirleri. Sizler, özgür şakiler, aman sendeciler, hep banacılar. Sizler, dünya sevicileri, müflis zenginler, fanatik iftiracılar, anadan doğma hamanlar, iblisin kankileri. Sizler, sizlere bu kadarı yeter.